Değerli izleyicilerim, değerli dostlarım, herkese merhaba. Türkiye'de açık söylemem gerekiyor, detayları tabii ki çok fazla ama 40 yıldır gerçek anlamda bankacılık yapılmıyor. 90'lar yüksek faiz ortamı, devletin adeta borçlanma döngüsüne girdiği bir dönem. Bankacılar, daha doğrusu bankalar devlete sırtını yasladı, kazandı. Bankacılık bilgisi gerekiyor muydu? Hayır. Devlet batar mıydı? Hayır. Takip eden dönemde 2000'li yılların başından itibaren 2017'lere 16'lara kadar düşük bir faiz ortamı var. Buraya baktığınızda açıkçası kaldıraç etkisinden son derece faydalanan bankalar görüyoruz. Kredi mi veriliyor? Hayır, para satılıyor. Cümle şu kadar basit. Ver teminatı, al krediyi. Hatta 1'e 3, 1'e 4 teminatlar alınıyor. Gene bankacılık bilgisi istiyor mu? Açık söyleyeyim, hayır. Daha sonra takiben negatif reel faiz NAS dönemi, KGF kredileri ve kur korumalı mevduat. Kur riskini üstlenen devlet, KGF'de kredi riskini üstlenen devlet, negatif reel faizde de servet transferi aracısı olan bankalar. Ucuza al, pahalıya sat, riski devlete yükle. Bankacılık bilgisi gerekiyor mu? Hayır. Ve sonraki dönemlerde veya arada sıkışan dönemlerde, yani devlete sırtını yaslamadıkları veya herhangi bir garanti teminat alamadıkları dönemlerde de nereye başvurdular? Müşteriye, müşterinin cebine, faiz dışı gelirlere. Ücret, komisyonlar rekor kırdı. Bankalar o şekilde nominal kar yazdı. Bankacılık bilgisi var mı? Hayır. Gerçek anlamda bir risk üstlenimi var mı? Hayır. O yüzden Türkiye'de bankalar öyle bir haldedir ki sıkıştıklarında devletin kapısını çalarlar, para kazanamadıklarında da müşterinin cebine bakarlar. Geldiğimiz nokta itibariyle artık ne yazık ki bankacılık denilen şey tencere tava satıcılığına dönmüş durumda. Şubeler, operasyon yapan şubeler birer satış showroom'u vaziyetinde. Kime yaptırıyorlar bunu? Banka emekçilerine. Diyorlar ki bana faiz dışı gelir üret. Sigorta sat, vadesizde beklet, başka ürünlerle müşterinin cebinden parasını al. Öyle bir hedefler konuluyor ki, hedef baskısı altında ezilen banka emekçileri bir de bunun üzerine etik olmayan davranışlara başvurma çaresizliğinde kalabiliyorlar. Hep ifade ediyorum.
Şubeye kar yazdırmak için, azıcık prim alabilmek için çabalıyorlar. Adı performans toplantıları oluyor. Bölge müdürlüklerinde veya başka yerlerde çağırıyorlar sahadakileri. Hedefi tutturdun mu, tutturamadın mı, niye tutturdun? Bankacılık bu mu? Derebeyi bölge müdürleri, bakın altını çiziyorum. Derebeyi bölge müdürleri hangi bankacılığı yapıyor ki? Gidip 3-5 liraya gişede tuttukları, sahaya soktukları banka emekçilerine adeta mobbing tarzı toplantılarla hesap soruyorlar. Bu kadar ciddi hedef baskısı altında ezilen banka emekçilerine bari para verin. Açık söylüyorum, bari para verin. Bakın ben size 9 ayda hisse senetleri borsada işlem gören 4 büyük özel bankanın ki hedef baskısıyla adeta banka emekçilerinin ensesine yapışmış bu 4 bankanın banka emekçilerine ne ödediğini 9 ayda ifade edeyim. Ben buna kul hakkı oranı diyorum. Altını çiziyorum. Kul hakkı oranı. Nasıl hesaplıyorum? Çok basit. Banka faaliyet brüt karı açıklıyor. Yani <clears throat> net faiz kazancı var. Ücret ve komisyonlar var ki tekrar ediyorum, ücret ve komisyonlar şu anda bankaların nominal kar açıklamasının yegane sebebi durumunda. Ve o ücret komisyonları, gene tekrar ediyorum, yaratanlar sahadaki banka emekçileri ve diğer gelirler söz konusu. Yani bir faaliyet karı elde ediyor. Soru şu: bu elde ettiğin karın ne kadarını personele ödüyorsun? İşte ben buna kul hakkı oranı diyorum. Personel giderlerini faaliyet brüt karına bölüyorum. 9 ayda konsolide olmayan BDDK raporlamasını kullandığımda Ak Bankası'nın toplam elde ettiği faaliyet brüt karının %18'ini personeline ödediğini görüyorum. Garanti Bankası 80 milyar nominal kar açıkladı ya. Müthiş ya. Personel giderleri personel giderlerini faaliyet brüt karına böldüğümüzde Garanti Bankası'nın faaliyet brüt karının %15'ini personeline verdiğini görüyorum. 4 büyük özel banka içerisinde en kötüsü Garanti Bankası. Yapı Kredi Bankası'nda bu oran %18.76.
Ve Akbank'la Yapı Kredi'nin %18 seviyesinde olduğunu görüyoruz. En iyi İş Bankası tartışmasız hep öyle çıkıyor. Kendilerini göreceli olarak tebrik etmek lazım. Göreceli olarak tebrik etmek lazım. %27.40. Zaten <clears throat> artık bu piyasada konuşuluyor. Net bir şekilde dillendiriliyor. İş bankalı olmak bir ayrıcalık bankacılar arasında. %27.40 yeterli mi? Bu tartışılır. Bu tartışılır. Sözün özü şu, mevcut durum itibariyle. Bankanın üst yönetimleri, müdürleri herhangi bir uluslararası seviyedeki, şunu net söyleyebilirim. Dünyayı çalışıyorum. Türkiye'deki bir bankacılığın dünyada olmadığını net biliyorum. Çünkü Türkiye'de dediğim gibi risk üstlenimine dayalı, mesela proje finansmanı derler ya, insanın gözüne bakıp ya bu gerçekten girişimci, geleceği çok parlak, buna ben krediyi veririm diyen bir bankacılık yok. Melek yatırımcı anlayışıyla bankacılık yok. Dediğim gibi tencere tava sat, banka emekçilerine sattır, para ödeme, faiz dışı gelir. Devlet sana güzel tahvili verdi mi al, arkana yaslan. Faizler düştüğü zaman ver ipoteği, al krediyi mantığıyla arkana yaslan. Bu bankacılık değil. Onlar oturuyor. Bence tamamen bankacılık oynuyorlar. Onu net olarak ifade edeyim. Problemi kim yaşıyor? Banka emekçileri yaşıyor. Ama bu devran değişecek. Niye değişecek? Artık zaten dünyada dijital para mekanizmaları hızla gelişiyor. Merkez Bankası dijital TL'nin faz 2 sürecine ilişkin değerlendirme raporunu yayınladı. Adeta çerçeveyi çizdi ve görünen o ki dijital TL gümbür gümbür geliyor. Dijital TL gelince ne olacak biliyor musunuz? Merkez Bankası içerisindeki operasyonel sistemle herkes birbirine çok rahatlıkla sıfır maliyetle para gönderebilecek. Başka yerlere sıfır maliyetle ödeme yapabilecek. Programlanabilir bir dijital liradan bahsediyoruz. Belki ileride yazılımsal olarak vadelendirme borç süreçleri daha kolay hale gelecek. Gene sıfır maliyetle. İşte bu durum altında bir, gelecekte bankalar sadece aracı rolüne üstlenecek. Dijital kimlik belirleme, kimlik tanımlama ve dijital hizmetler noktasında yer alabilecek kuruluşlara evrilecekler. Dolayısıyla EFT, POS, diğer faiz dışı gelirler ortadan kalkacak. Yani şunu söylüyorum. Dijital TL Faiz dışı gelir yani ücret komisyon kısmını Türkiye'deki çalışma, bankacılık olarak çalışma açısından obez olmuş yapıları ortadan kaldırmaya zorlayacak. Hemen olmayacak bu tabii, çünkü mevcut durumda hem finansal okuryazarlığımız düşük hem de belli bir yaşın üstünün bu teknolojiyi yakalama şansları, kullanma şansları yok. Bir zamanı var. Ama gümbür gümbür arkadan gelen yeni jenerasyon dijital TL'yi hiç merak etmeyin ciddi şekilde kullanmaya başlayacaktır. Esas iş gücünü de onlar oluşturacaktır. Dolayısıyla orta vadede bankaların faiz dışı gelirleri artık bugünkü gibi olmayacak. Ne yapacaksınız? Hala banka emekçiliğin sırtına binip tencere tava mı satmaya çalışacaksınız? Hayır, ben size söyleyeyim. İşten çıkaracaklar. İşten çıkaracaklar. Zaten demin dediğim gibi bankacılığı mekanik hale getirdiniz. Bankacılık beşeri bir iştir. Gerçek anlamda kredi veriyorsan. Gözüne bakarsın, fikrine bakarsın, proje finansmanı çalışırsın. O krediyi verip vermemeye karar verirsin. Sen neye bakıyorsun? Mekanik bakıyorsun. Mekanik. Nakit girmiş mi girmemişse donuk diyorsun. Çok akıllısın sen. Araya yapay zekaları koyuyorsun. Kredi notunu koyuyorsun. İpotek sistemini koyuyorsun, ona göre karar veriyorsun. Mekanikleştirdin. Bankacılığı mekanikleştirdin. Niye? İşine geliyor, rahatsın. Rahatsın. Banka emekçiliği sahada didinsin faiz dışı gelir diye. Sen de çok önemli işler yapıyormuş gibi toplantılar yap. Bu kadar mekanikleşen bir bankacılık sistemi içerisinde adeta bankalar mevcut durumda servet transferi aracı haline geliyorlar. Girişimcilik ekosistemini bozuyorlar. Şöyle düşünün. Eğer bir insan varlıklı bir ailede doğuyorsa krediye ulaşabiliyor. Ama varlıklı bir ailede doğmaz ise en fazla beyaz yakalı olur. Ama girişimci olarak bir yerden kredi bulma ihtimali ortadan kalkıyor. Bu hale geldi. Bu hale geldi. İşte dijital TL ile birlikte sıfır maliyet gönderim faiz dışı gelirler azalacak. Azaldığı zaman bu mekanik sistem ne yapacak biliyor musunuz? İşinize gözünüzün yaşına bakmadan banka emekçinin işine son verecek. Öyle olacak. Ne yazık ki. Ne yazık ki. Ve özellikle yakın zamanda gene büyük risk altında olanlar operasyoncular.
Para transferi, diğer ödemeler, bunlar ne yazık ki tamamen dijital TL ile birlikte hacmi düştüğü için ortadan kalkacak. Kısacası banka emekçileri bugün yaşadıklarını hak etmiyorlar. Bu faiz dışı geliri üretip aldıkları maaşları hak etmiyorlar. Bu kadar kar yazdırıp aldıkları primleri hak etmiyorlar. Ve <clears throat> kurumsallığın sadece kağıt üzerinde olduğu ülkemizde gözlerinin yaşına bakılmayacağını da biliyorlar. Ama öyle bir değişecek ki sistem, bugün bankacılık yaptığını zanneden, derebeyleri veya konumu tutmuş kişiler yarın gerçekten hiçbir şey yapamadıklarını anlayacaklar. Değerli izleyicilerim, dostlarım, saygılar, sevgiler.